Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konuğum, sizlerle beraber inceleyeceğimiz konuğum Peugeot 2008. Gördüğünüz gibi yeni 2008 1.2 aktif dinamik paket, 6 ileri benzinli, 100 beygir gücünde. Hemen şöyle ön detaylarından bir bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi LED farlarımız var. Gündüz ledlerimiz bu pençe şeklinde. Ön tarafta burada da bir piyano bilek uygulanmış. 2008 yazısı yukarıda. Bu araçta şerit takip ve kaza önleyici olduğu için şurada bir sensörümüz var. Şöyle hemen yana doğru geçiyorum. Evet. 215 65 16 lastik ve jantımız var. Çelik jant bu arada, alaşım değil. Bunun bir alt paketi aktifde jant kapak olarak geliyor. 4 fren disk araçta. Yan taraflarında şöyle çizgiler yapılmış. Çok hoş olmuş. Yani biraz böyle kaslı görünmesini sağlamış. Zaten çok farklı. 3008'den sonra resmen çığır atladı diyebiliriz. Aynalarımız kumandadan kapanmıyor. Gördüğünüz gibi anahtarı da bu şekilde. Şöyle. Yani benim 301'in anahtarıyla hemen hemen aynı. Aynalarımızda sinyallerimiz var. Kapı kollarımız gövde renginde. Buralarda herhangi bir krom çıta yok. Buralarda piyano bilek. Camları sahibi kendisi renkli yapmış. Alt tarafta siyah plastiklerimiz var. Yakıt depo kapağımız da burada, gayet büyük bir depo. Dizellerinde burada AdBlue girişi mevcut. Şöyle arkaya doğru geliyorum. Arkada da hatta şöyle göstereyim. Arkada da LED stoplarımız var. Bu şekilde farlarını yaktığınızda gördüğünüz gibi kumandadan yıkabiliyorsunuz. Tekrar kumandadan kapatabiliyorsunuz. Hemen şöyle size ön taraftan da göstereyim farların nasıl göründüğünü. Gerçi çoğu videoda görmüşsünüzdür ama ben de göstereyim. Bu şekilde. Müthiş. Çok güzel olmuş. Hemen bagajına doğru ilerliyorum.
464 litre bagajımız var. Şuradan düğmeden basıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet yeterli, gayet büyük. Altında bakalım tamir kitimiz mi var yoksa istepnemiz mi? Şöyle bir bakalım. Evet, istepnemiz var. Bu tabi tercih. Tamir kitiyle alabilirsiniz ya da bu şekilde istepneyle de alabilirsiniz. Bunları buradan çıkarabiliyorsunuz. Şuradan bu şekilde indirip kullanabilirsiniz. Şuralarda tutamaklarımız var. Şurada trafik setinin şöyle yeri var. Buraya koyuyorsunuz. Buradan tutamaklarla aşağıya indiriyoruz. Bu şekilde. Arkada park sensörlerimiz var. Geri görüş kameramız yok. Ben şimdi hemen size şöyle arka kapının bir kalitesinden bahsedeyim. Arka kapıda gördüğünüz gibi her yer plastik. Şuralar plastik. Şurada bir cebimiz var. İki tane yarım litrelik suyunuzu alır. Burada kolonumuz var. Şuraya kumaş uygulanmış. En azından güzel bir detay olmuş. Camlarımız otomatik. Hemen şöyle baş ve diz mesafesini de göstereyim. Şimdi arkadaşlar beni izleyenler, takip edenler zaten biliyor. 1.80 boyundayım. Diz mesafesi bu şekilde. Koltuk bana göre ayarlı. Hemen baş mesafesini de göstereyim. Baş mesafesi müthiş. Yani çok rahat. 1.90, 1.95'e kadar çok rahat gidersiniz. Hatta ayaklarımı şöyle koltuğun altına soktuğumda daha da rahat oluyor. Burada çocuk koltuğu var. Halihazırda kullanılan bir araba tabii ki. Yani çocuk koltuğu varken şöyle bir şaft tünelimiz var. Yani biraz yüksek ama evet, üçüncü kişi için biraz sıkıntı. Yani çocuk koltuğu varken burada iki kişinin gitmesi biraz rahatsızlık verici olabilir. Arkalarda, ön koltukların arkalarında cepler mevcut. Arkaya bakıyoruz. Herhangi bir kol dayama yok. Bu koltuklar aynı zamanda yatıyor arkadaşlar. Şuradaki düğme vasıtasıyla böyle yatırıyorsunuz. 3 adet başlığımız var. Arkada bir aydınlatmamız yok. Tavan çok güzel bu arada, yumuşacık. Buralarda tutamaklarımız var. Dördünde de var. Bu şekilde. Evet. Arkasıyla alakalı anlatacaklarım da bu kadar. Şimdi bir de ön tarafa geçelim. Bir ön tarafa geçmeden önce bir ön kapıya da bir kontrolümüzü yapalım. Şöyle. Kapı da bu arada maşallah bayağı ağır. Evet arkadaşlar. Buralar plastik. Gördüğünüz gibi aşağı kadar. Şurada karbon fiber uygulanmış. Çok hoş bir detay olmuş. Şurada da kırmızı motiflemeleri var. Tuş takımı burada. Cam tuşları. Aynı zamanda camları kilitlediğimiz tuş, arka camlar. Buradan da aynaların ayarını yapıyorsunuz.
Yeterli bir cebi var. Yani iki tane, dediğim gibi arkadaki gibi iki tane yarım litrelik suyu koyarsınız. Hatta üçüncü bile sığar. Yani yatırırsanız böyle sıkıştırırsanız olur. Çok enteresan bir detay söyleyeyim size. Ön motor kaputunu açmak istediğinizde eğer ki kapınız kapalıysa açamıyorsunuz. Çünkü şöyle göstereyim. Şu kapının burasına geliyor ve açamıyorsunuz. Kapıyı açmanız şart. Bilginiz olsun. Şöyle ön koltukta bu kol yukarı aşağı, bu da sırtlık, bu da ileri geri. Onun dışında da burayla alakalı söyleyeceklerim o kadar. Şimdi bir de içeri geçelim ön tarafa. Evet, şimdi ön tarafta bizi ne karşılıyor? Bakalım. Yumuşak. Yumuşak. Burası da yumuşak ya. Harika yumuşak ya. Şuraya kadar yumuşak ama burada sert. Yani bu yumuşaklığı bence buraya kadar uzatabilirlermiş. Ve bu niye böyle eşit olmamış onu da anlamadım. Yani burada bir kat var bakın. Yani bunu eşitleyebilirlermiş aslında ya. Evet. Şöyle gelelim. Ben hatta şöyle arabayı bir çalıştırayım. Kadranları da bir görün. Bu şekilde. Bir daha yapalım. Gördüğünüz gibi açılışı bu şekilde. Çok hoş. Kadranlar çok hoş. 3,5 inç bir ekran var burada. Burada da 7 inç dokunmatik bir ekranımız var. Üst tarafta aman pardon. Aynamız var. Aydınlatmamız yok. Olsaydı hoş olurdu. Aynı şekilde burada da aynamız mevcut. Burada tavan lambaları gördüğünüz gibi. Buradan SOS, bu BMW'lerdeki sistem gibi bastığınız zaman merkezi arıyor ve size dönüş yapılıyor. Şöyle torpido gözümüze bir bakalım. Derince bir torpido gözümüz var arkadaşlar. Bayağı derin. Soğutmamız var arkadaşlar. Bir bakalım. Şöyle aracımızı da çalıştıralım. Hemen şöyle yan tarafa bakıyorum. Yan direklerde tweeterlarımız var. Çok hoş olmuş bu arada. Renk uyumu çok güzel. Arabanın alt taraf siyah, üst tavan açık renk olması çok hoş olmuş. Arkadaşlar araba havadar. Geniş bir yerdesiniz. Rahatsınız yani. Onu diyebilirim.
Şuradaki detay, şöyle piyano bilek detayı buraya geliyor. Buralar piyano bilek. Şurada bitiyor. Şurada. Ama direksiyonun şuradan devam ediyor. Hemen şöyle geleyim. Şurada şerit takibin düğmesi mevcut. Buradan Bluetooth, aynı zamanda sesli arama. Buradan da sesi kısıp açıyorsunuz. Multimedya ekranının da aynı zamanda sesini açıp kapatıyorsunuz. Burada ekrana müdahale ediyorsunuz. Liste bastığınızda gördüğünüz gibi kanal listeleri çıkıyor. SRC, Search'e bastığımızda da kanal arıyor. Şurayı hemen ben şöyle bir geri alayım. Buradan bakın bastım. Yani şu anda eğer ki telefonumu bağlamış olsaydım direkt ekrandan çıkacaktı ve istediğimiz numaraya ulaşabilecektik. Buradaki tuşa bastığımızda şu şekilde gördüğünüz gibi tüketim verileri karşımıza geliyor. Gidilen mesafe, işte anlık ortalama tüketim, özür dilerim, o geliyor. Şöyle devam ediyorum. Aynı zamanda onu da anlatacağım. Bu araçta navigasyon da mevcut. Gördüğünüz gibi şerit takip, trafik levhası okuma araçta mevcut. Gayet başarılı çalışıyor. Gece bazen sıkıntı olabilir. Farlardan ötürü çok parladığında algılamada sıkıntı olabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, burası böyle. Şimdi buradan bastığımızda bakın tekrar şuradaki tuştan da listeyi devam ettiriyorsunuz. Ekrana geldiğimde şöyle araç ayarları, işte buradan park etme, yani sensör şeyleri, geri vites aldığınızda park sensörlerini açıp kapama, buradan farların ayarlanması, işte refakat aydınlatması, karşılama aydınlatması, konforda gördüğünüz gibi kilitlerin açılması, yalnızca sürücü kapısını seçebilirsiniz. Güvenlikte de işte aktif güvenlik freni, tavsiye edilen hız gösterimi, sürücü yorgunluk uyarısı, trafik levhası tanıma. Bunları buradan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Aktif güvenlik frenine şöyle bir bakalım. Buradan arkadaşlar mesafeyi siz ayarlıyorsunuz. Uzak derseniz daha uzaktan şöyle ortaya alalım. Normalde mesafesini 30 km hız gibi yapabiliyorsunuz. Şu daha yakın. Biz gene normale çekelim. Hemen şöyle geri alalım. Araçta navigasyon mevcut. Bu opsiyon arkadaşlar. Bunu satın alıyorsunuz. Ve navigasyonu çok başarılı. Gayet de güzel çalışıyor. Hemen şöyle burası da havalandırmanın hızını ayarladığınız yer. Şuradan Çok kuvvetli bu arada. Gayet başarılı. Buradan da nereye yönlendirmek istiyorsanız oraya alıyorsunuz. Şöyle tekrar şuna basalım. Apple CarPlay ve Android Auto araçta mevcut. Kablosunu taktığınız anda bağlanacaktır. Ama Android Auto'yu ben kendi aracımda bağlayamadım. Bağlayan arkadaşlar varsa muhakkak YouTube'da paylaşmışlardır. Şöyle aşağı inelim ekrandan sonra. Burada tuşlarımız var. Şu tuşlar çok hoş bir kere. Yani şu hissiyat piyano tuşları gibi. Buradan teybimizin sesini açıp kapatıyoruz. Hatta şöyle bir müzik sisteminin bir şeyine bakalım. Ses kalitesine bir bakalım. Artık telif yememek için yanımda USB taşıyorum. Şöyle taktım. Şurada USB girişi var. Burada da şöyle göstereyim. Telefonunuzu şarj edebileceğiniz giriş mevcut. Bakalım şöyle ekrandan. Şu anda takılı. USB'yi gördü. 26 ve hiç bozulma yok. Zaten maksimum 30. Şöyle ses ayarlarına bakalım. Gayet güzel. Evet. Şurada fonksiyonlar. Evet arkadaşlar. Ses olayı da böyle gayet dediğim gibi başarılı. Evet. Şimdi şurada gözlerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi sahibi buraya gözlüğünü, bir takım eşyasını koymuş. Ben de buraya telefonlarımı koydum. Şurada da bir gözümüz var. Vitesimiz benim 301'in vitesiyle aynı vites topuzu. Böyle geldiğimde büyükçe bir el freni var. Ya bu hiç yakışmamış. Yani bunu daha bir estetik olabilirmiş. Neden bunu böyle yapmışlar bilmiyorum. Şurada bir 12 volt çıkışı var gördüğünüz gibi. Şarj aleti takılı. Burada iki tane bardaklığımız var. Burada da küçük bir gözümüz var. Yani şurada kol dayama olmaması kötü olmuş. Keşke o olaymış. Çok daha güzel olurmuş. Bu arada atladım. Bu multimedya ekranının etrafı da piyano black, alt taraflarına da krom uygulanmış. Ya direksiyon zaten efsane ya. Müthiş. Direksiyon hiç denecek laf yok yani. Çok güzel. Şurada hız sabitlemenin ve limitlemenin kolu benim 301'dekiyle aynı. Şuradaki kollarda bir tık oynanmış, değişmiş.
Gayet güzel. Hissiyatı güzel yani, öyle söyleyeyim size. Evet, artık sürüşe geçebiliriz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, aracın sürüşüyle devam ediyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Arabanın sürüşü inanılmaz keyifli. Müthiş bir sürüş keyfi var. Direksiyon zaten lokum. Hissiyatı çok hoş. Yani ama şunu söyleyeyim, yüksek hızlarda bile hissiyatı hemen hemen neredeyse aynı. Yani böyle normalde sertleşmesi gerekiyor ama çok bir şey ben göremedim. Sertleşme. Start stop güzel çalışıyor ama klima açıkken henüz hiç devreye girmedi. Kliması kapalıyken gayet başarılı çalıştı. Hiçbir problem yok. Koltukları arkadaşlar aracın güzel, sizi sarıyor. Yani çok böyle çok aşırı sarmasa da, bir spor koltuk gibi olmasa da gayet rahat, hoş bir koltuk yapısı var. Bu arada aracın 4 camı otomatik. Basıp bıraktığınızda iniyor. Yukarı çektiğinizde, bıraktığınızda yukarıya çıkıyor. Yarı otomatik değil yani, tam otomatik. Aracın şöyle söyleyeyim arkadaşlar, konforu gerçekten güzel. Çok keyifli bir araba olmuş. 3008'de zaten kendini ispatlamıştı. 2008'de de o keyif, o konfor hala devam ediyor. Yani resmen Peugeot bunlarla bir devrim yaptı yani. Çok keyifli bir araba olmuş. İçinde de bahsettim. Şöyle gösteriyor. Trafik levhalarını okuma sistemi gündüz çok başarılı çalışıyor. Gece farlar tabelayı çok eğer parlatırsa okumada sıkıntı yaşanıyor. Şerit takibi harika. Kendisi sizi yola sokuyor. Yani sadece uyarı yapıp, bazı araçlarda var, uyarı yapıp tut içeriye al değil. Kendisi gayet sizi şeritten içeriye alıyor ve götürüyor da. Bazı virajlarda denedim, virajı bile döndürdü. Yani müsait olursa gösteririm. Onun dışında motorundan size biraz bahsedeyim. Aracın motoru aslında sessiz. Yani yalıtımı biraz daha iyi olaymış, çok daha sessiz olabilirmiş. Ve şu, ben geçen bir videomda da ondan bahsettim. Clio testinde, yeni Clio'nun testinde şu küçük motorlar, eski alışkanlıklarımız 1.5'ler, 1.6'lar, 2000'ler Varken ya bu motor bu kasayı çeker mi algısını artık gerçekten yenmemiz gerekiyor. Çünkü motorun performansı çok, çok iyi. 100 beygir ve hiç rampa çıktım temin, yokuş çıktım, bayağı dikti. Vallahi arkadaşlar 2, 3 hiç bana mısın demedi yani. Gerçi tektim. Klima açıktı. Ona rağmen hiç. Şimdi bakalım bir deneyelim. Ben şu şerit takibi göstereyim size. Şu anda okumadı bakın. Şöyle bir bakalım. Bırakıyorum. Sağa doğru kayıyor şu anda. Gene okumadı. Enteresan. Gene yok. Ben daha önce bunu kullandığımda çok başarılıydı. Buraya gelirken, çekime gelirken çok başarılıydı. Allah Allah. Neyse. Bakacağız gidene kadar illaki bir yapacak yani. Evet, yani onun dışında şöyle söyleyeyim. Bu arabalar ilk çıktığında 145 gibi bir fiyatlarla çıktı. Lansman fiyatıydı. Şu anda fiyatları inanılmaz boyutlara geldi. Resmen ikiye katladı diyebilirim. Yani bakıyorum şu anda bu araba gerçekten sınıfında bence lider olabilecek bir araç yani. Gerçekten çok keyifli ya. Daldan dala atlıyorum ama bakın kendisi durdu, gördünüz mü arkadaşlar? Ben bıraktım, kendisi frene bastı ve durdurdu. Kaza önleme asistanı çok güzel devreye girdi. Motorunun dediğim gibi arkadaşlar performansı çok iyi. Ortalama tüketimi şu anda 7.7. Bunu düşürme şansınız var mı? Var. Bence daha da düşer. Bu tamamen kullanımla alakalı. Ama araba sizden şey istiyor. Yani performans istiyorsanız basın giderim diyor yani. Hani gitmem de demiyor. O yönden gayet başarılı. Size böyle ya bu beni yoracak, üzecek izlenimi kesinlikle vermiyor. Motoru başarılı. Ya şurada bir kol dayama olaymış çok da iyi olacakmış yani. Bu bir eksik bence. Araçta kararan ayna yok. Şöyle çatapatlı dediğimiz bizim mandallı aynamız var. Yağmur sensörümüz var. Far sensörü zaten var. Park sensörü de mevcut. Havalandırmaları buraya koymuşlar. Gayet hoş olmuş. Teybin altına saklamışlar. Burası yalnız buz olmuş. Yukarıya kaldırdığınızda bilmiyorum buradaki teybe zararı var mı bunun ama multimedya ekranına teyip diyorum. Alışkanlık olmuş. Diğerleri de şurada köşelere çok güzel konumlandırılmış. Size doğru bakıyor yani. O çok hoş olmuş. Bu araba sürekli gelecek olsa emin olun arkadaşlar pazarın lideri olur. Eminim.
Arkada da size yeterli konforu sunuyor. Yani dar değil. Çok büyük de değil ama dar da değil. Bence sınıfında yeterli. Bagajı zaten çok başarılı. 464 litre bagajı var. Çok kullanışlı. Üzmeyecektir. Yol sesi olarak evet, lastik sesi araç alıyor. 90'dan sonra, şimdi 100 diyemedim. 90'dan sonra ben rüzgar sesini aldım. Belki bazı arkadaşlar yok abi 100'den sonra geliyor da diyebilir ama ben 90'dan sonra aldım. Bilmiyorum, bu herkesin görüşü. Ben aldım. Onun dışında bakıyorum şöyle, şu direksiyonun hissiyatı küçücük. Atari gibi ya. Müthiş keyifli olmuş. Şurada da piyano bilek uzantılar var aşağıya. Bak onları hep atladım. Aklıma geldikçe söylüyorum arkadaşlar. Vitesin etrafında şöyle krom bir çerçeve yapılmış. Dediğim gibi ben çok teknik videolar çekmediğim için böyle işte size arabaya bindiğinizde size ne karşılayacak onları bilin videoları çekiyorum. Benim de bindiğimde beni karşılayanları size aktarıyorum. Koltuğun deseni, tırtıklı bir deseni var. Gri, siyah desenli ve kırmızı çizgileri var koltukların. Koltuğunu da anlattık. Sürüş keyfi çok keyifli. Test etmenizi tavsiye ederim. Muhakkak bir kullanın, aracı bir görün. Bakın yani fırlıyor araba. Bakar mısınız? Yani acayip. Gayet başarılı. 2'de kalktım. Şöyle biraz zorlayayım. 3. Bakın. Görüyor musunuz? Gayet başarılı. 7.7 de bence bu araba için gayet yeterli ya. Başarılı yani. Çok diyemeyiz ki şu anki benzinin litre fiyatına baktığımızda bu değerler gayet başarılı yani. Bakın start stop yine devreye girmedi. Şuradan tekrar açayım. Dediğim gibi yani gayet iyi. Bu araç alınır mı? Paranız varsa alın, çok keyifli. Çok keyifli. Şu burunun görüntüsü, şu yükseklik size çok güzel bir his veriyor yani. Eskiden hep o şeylerde vardı Chevrolet. Chevrolet'in burnunu görürdünüz. Müthiş bir görüntüsü vardır onun. Tank kullanır gibi. Bunda da şöyle önünüzü, kaputu görüyorsunuz ya, burnunu. Çok iş, çok hoş bir şey yani. Ben seviyorum, benim hoşuma gidiyor.
Keyifli. Evet. Yani daha fazla anlatacak da bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Araba böyle bir araba. Tercih sebebi alınır mı? Bence alınır. Çok keyifli. Keşke paramız olsa da <laughs> alsak. Allah herkesin gönlündekini nasip etsin. Almayı nasip etsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Beğenmiyorsanız beğenmemeyi unutmayın <laughs> demeyeceğim. Abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.